عاد ماض فارجعي، واركع إذا الليل دجا ركوع خوف ورجا، وعد في سفن النجا إلى الفضاء الأوسع.
Dünyada her yaptığımız amelin bir karşılığı vardır. İyilikler insanı cennete yaklaştırırken, kötülükler ise cehenneme götürür. İyilik yapmak sadece bu dünyada değil, ahirette de mükafatlandırılır.
عليك بالتهجد وقم طويلا واسجدي، وبت نديم الفرقد واشرب كؤوس الأدمع.
İyilik yapmak sadece başkalarına değil, kendimize de yapmış oluruz. Allah'ın rızasını kazanmak, insanın ruhunu huzura kavuşturur. Cennet, bu dört dünyada yaptığımız güzel amellerin karşılığıdır.
قف عند حكم المصحف من غير ما تحرف، ولا تقل وفقت في أقوال أهل البدع.
Fakat kötülük, geçici bir tatmin sağlar ama sonunda insanı kayba götürür. Kötü bir not davranış, sadece dünyevi kazançlar elde etse de, ahirette büyük bir bedel ödetir.
عاد ماض فارجعي، واركع إذا الليل دجا ركوع خوف ورجا، وعد في سفن النجا إلى الفضاء الأوسع.
Cehennem, yapılan kötülüklerin sonudur. Bize doğru yolu göstermek, hem kendimizin hem de çevremizin sorumluluğudur. Hazreti Ömer, radıyallahu ne güzel der. Yanlış yaptığımızda bizi uyarmazsanız, sizde hayır yoktur.
عليك بالتهجد وقم طويلا واسجدي، وبت نديم الفرقد واشرب كؤوس الأدمع.
Uyardığınız halde bizi dinlemezsek, bizde hayır yoktur. Bu söz, bize uyarı yapmanın ne kadar önemli olduğunu anlatır.
قف عند حكم المصحف من غير ما تحرف، ولا تقل وفقت في أقوال أهل البدع.
Hem kendimizi hem de başkalarını doğru yola çağırmalıyız. Kötülük, kişisel bir kayıp olduğu gibi toplumsal bir zarardır da. Bu yüzden doğru yolda ilerlemek hepimizin sorumluluğudur.
عاد ماض فارجعي، واركع إذا الليل دجا ركوع خوف ورجا، وعد في سفن النجا إلى الفضاء الأوسع.
Unutmayalım ki hayat kısa ve her anımız çok kıymetli. Bugün doğru yolu seçmek için bir fırsattır. Bugün doğru yolu seçmek için bir fırsattır. İyi nokta biri olalım, doğruyu söyleyelim, iyilik yapalım.
عليك بالتهجد وقم طويلا واسجدي، وبت نديم الفرقد واشرب كؤوس الأدمع.
Çünkü nihayetinde kazanan sadece iyilik olacaktır. Cennet de bu yolda yürüyenlerin mükafatıdır. Hadi doğru yola adım atalım, hep birlikte cennete yürüyelim.
قف عند حكم المصحف.